Şanlıurfa Kahveci Kafeci Oda Başkanı Murat Tuzlu. Şu anda Urfa'da 500 tane kahve var. Tabii Türkiye geneline bakarsansa en aşağı 1,5 milyon şu anda da işsiz yani. Çünkü niye orada çalışan işçiler var. Her taraf normala bindi. Oteller, barlar, diskotekler, oteller her şey var. Bilardo salonları gene var. Düğün salonları, internet kafeler her taraf normala bindi. Biz de normala dönmek istiyoruz. Çünkü Urfa'da büyük sıkıntı var. Urfa derken tabii Türkiye'de büyük sıkıntı var. Herkes durmadan bizlere arıyor. Başkanım ne olacak? Bekliyoruz bize. Bize desinler ki bir ay sonra, 2 ay sonra açılacak. Biz de ona göre tedbirimizi alalım. Ona göre hareket edelim. Ha bize desinler ki açılsın. Eldivenlerimizi şimdi temas hiç yok. Nasıl temas hiç yok? Eldiven taksak hiç temas yok. Çünkü niye? Bir masa en aşağı 1.30 1.40 yani. 4 kişi oturuyor. Satan biz de kenarda hiç kimseye oturtmayız yani. Biz de ona göre önlemimizi alırız. Maskemizi takarız, eldivenlerimizi takarız. Plastik bardakta çay veririz yani. Yetkililere buradan sesleniyorum. Bizi de bir an önce açsak çok iyi olur.